Ispanaklarımı almak istiyorum arkadaşlar. Ispanaktan da patates haşlayıp onunla birlikte bir börek yapmak istiyorum. Şöyle büyüklerinden. Hepsini almayacağım. Büyüklerinden birkaç tane şöyle alıp onları da böreğe bırakmak istiyorum. Şu da güzel olmuş. Evet. Şu da güzel. El açması börek yapacağım arkadaşlar. Yağlı hamurla. Şu sütlü otu da koyabilirim böreğime. Ispanaklı patatesle birlikte. Ben seviyorum sütlü otu. Bakın. Bir tane de sütlü otum olsun. Bir de şunu alsam yeterli olur diye düşünüyorum. Başka da almayacağım. Bu kadar yeterli. Maydanoz alabilirim. Ne güzel olmuşlar. Ey maşallah.
Gerçekten maydanozlar kendine gelmeye başlamış. Buradakiler, diğer taraftakiler hiç, onlar maalesef kendine gelemediler. Ama buradakiler gayet güzel büyümeye başlamışlar. Böreğimin sebzelerini kavururken pırasayı kullanabilirim. Geçmiş yıllardan kalmış. Böyle keserek almışım pırasayı. Burası bahçem değil, bahçe yaptığım bir yer değil. Çıkmış. Rahmetli annem derdi ki pırasayı bu şekilde şurada kökünü bırakarak alırsanız 7 yıl pırasalık yapar derdi. Demek ki pırasa çok yıllık bir bitki. Bakın yine burada da var. Basıldığı için burası gelişememiş. Biraz küçük kalmışlar. Ama olsun, ben onları yine de kullanacağım. Ama burası bahçem. Şu pırasayı da almak istiyorum. Yine aynı şekilde kökünü sökmeden keserek aldım onu arkadaşlar. Ispanaklarımı doğradım arkadaşlar. Şimdi sütlü otu doğrayacağım. Ardından şurada maydanozlarım var. Biraz da maydanoz doğrayarak yeşillikleri kavurmaya hazırlayacağım. Burada pırasaları doğradım. Bir tane soğan doğradım. Onu kavrulmaya bıraktım. Burada patateslerini haşlıyorum. Bu patatesi haşladığım suyu dökmeyeceğim arkadaşlar. Soğuduktan sonra çiçeklere verebilirsiniz. Coşturuyor. Hatta kabuklarıyla haşladığınız patates daha da önemli, onun suyu. Bitkilerinize verebilirsiniz. Çok güzel gübre vazifesi görüyor. Arkadaşlar şöyle hamurumu yoğurdum. 4 tane beze yaptım. Bu 4 beze benim için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Bakalım hayırlısı.
Soğanım hazır oldu. Üzerine şu yeşilliklerimi şöyle elimle bırakmak istiyorum. Dökebilirim çünkü. Şimdi bunları kavuracağım. Sonrasında patatesim haşlandığında patatesimi de ezip arasına bırakacağım. Otlarla patatesleri buluşturdum. Sevdiğim baharatları ekledim. Ve iç harcımın soğumasını bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, hazırladım ben tezgahımı. Her şeyim hazır. Şurada yağım var. Hemen tezgahımı bir parça onunla yağlayıp şöyle hamurlarımı ilk önce şöyle birer parça açıp bırakacağım. Şurada kalsın. Diğerlerini de aynı şekilde biraz büyüteyim. Ondan sonra açma işlemine başlayacağım. Yağlı olduğu için arkadaşlar çabuk şey oluyor, açılıyor. Şöyle hamur, un, tuz ve su. Başka bir şey yok. Burada sıvı yağ ve tereyağı var. Karışık koydum. Böreğimin yağı bu olacak. Başka yağ kullanmayacağım arkadaşlar. Şöyle bir miktar da hamuruma yağ bırakayım. Çok kolay arkadaşlar. O kadar kolay ki açmak bu hamuru. Şöyle. Kenarlarından tutup bırakıyoruz. Şöyle kenarlarından tutup bırakıyoruz. Orası yırtıldı olabilir. Bir mahsuru yok. Yırtılabilir. Evet.
Evet arkadaşlar. Şimdi şu yırtılan tarafı buraya bırakmak istiyorum. Şöyle. Şu kalın olan tarafını aldım. Şimdi o hazırladığım içi dörde böldüm arkadaşlar. 4 eşit parçaya böldüm. Ve şöyle içine yayıyorum. Kenarlarını kapatalım. Ve güzelce onu katlayalım. Evet, böyle katlayarak işlemimizi tamamlıyoruz. Şöyle bir de böyle katlayalım. Maya yok arkadaşlar. Hamuruma maya kullanmadım. Şöyle tepsimi yağladım. Hazırladığım böreğimi tepsime bırakıyorum. Şimdi buradan diğer hamurumuzu alalım. Gördüğünüz gibi yani dokununca açılıyor hamur arkadaşlar. Dokunduğunuz an açılıyor. Yoğurduktan sonra bir miktar beklettim tabii ki. Güzel açılabilmesi için, hamur kendini bulsun diye. Şöyle. Benim bezelerim çok büyük değildi, o yüzden böyle çarşaf çarşaf açılmadı tabii ki. İç harcını da koyalım. Bu arada iç harcı çok lezzetli olmuş arkadaşlar. İç harcında ıspanak, pırasa, maydanoz ve sütlü ot var. Şöyle hamurumu ikiye katlayacaktım. Unuttum onu yapmayı. Şöyle şimdi yapayım.
O otların lezzeti o kadar güzel lezzet vermiş ki otlar. Tabii patates de içine ayrıca koyduğum baharatları da sevdiğiniz baharatları ilave edebilirsiniz. Şöyle bir miktarda böyle uzatıyoruz hamuru. İstediğiniz kadar gidiyor hamur. Yağlı hamur olduğu için. Nasıl uzuyor gördünüz mü arkadaşlar? Hamur yani çekseniz 2 metre olacak. Şu an 1 metre oldu zaten. Evet. Oy. Akşam oldu, içerideyim, o yüzden gölgem de düşüyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şurayı şöyle kapatalım. Evet. Harika. Harika oldu arkadaşlar. Harika oldu. İnşallah lezzeti de yerinde olur. Bakın. Evet arkadaşlar. Böreğimi şöyle hazırladım. Yumurtasını süreceğim şimdi üzerine. Şöyle. Evet arkadaşlar, patatesli ve otlu böreğimiz fırına gitmek için hazır. Böreğim pişti. Harika. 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 Şöyle hemen şöyle bir porsiyon almak istiyorum.
Bakın arkadaşlar. Kat kat. Çıtırtıyı duyabiliyor musunuz? Harika oldu arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.